Katil Coşku bölümüne hoş geldiniz. Bak, bir bırak. Lan. Sen bırak lan. Lan. <laughs> Ay dur. En baştan alabilir miyiz? Abi bırak. Lan sen bırak lan. Ha, sen bana mı vurdun? Lan neden olmuyor? Videoya başlamadan oluyordu da. Bırak lan. Lan sen bırak. Sen bana bırak mı dedin? He. Aa. He. Seni öldüreceğim ben. Aa. He? Ben az önce birisini öldürdüm. <coughs> Birkaç gün sonra. Şu an adam delirdi arkadaşlar. Yağmurlu bir günde. Dur arkadaşlar, bakmayın siz şu an. Bakmayacaksınız. Bakmazsanız artık solunuzu sıçarsınız. Tamam arkadaşlar, bakabilirsiniz. Evime gitmem gerek. Yanıma gitmem gerek. Kaçamazsın. Kaçmak yasak. Ha, ha, ha. Coşku geliyor. Kaçamazsın.
Diğer gün. Lan. Yine. Dur.
Aşkım, video mu çek?
Arkadaşlar odama annem girdi, bir şey olmaz değil mi? Bakmayın siz. Gitmem gerek. Yine mi sen? Evet, ne olmuş? Hem de bak sana yeni bir sürprizim var. Lan hayır. Sana çok sinirlenmiştim. Şimdi tamamen öyle bir şey daha yapacağım. Happy birthday. Don't. İşin bitti küçük. Şerefsiz. Ben arkadaşlar özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Katiller böyle küfürbaz olduğu için söyledim arkadaşlar. Bu dünyayı öldürmem. Niye? Sen beni öldürecek misin? Rüyanda görüyorsun.
Şimdi son dokunuş. Robotları hiç sevmediğim için. Acaba bunun iskeleti nasıl lan? Hep merak etmişimdir. Bunun iskeleti böyle miymiş? Bu iş burada bitmedi. Ne bitmemesi lan? Kanka biz neden yağmurlu bir günde buluştuk? Bilmiyorum ki. Evet, orada birisi öldü. Neyse ölmemiştir. Korkutmayalım şimdi birbirimizi. Siyah sesim geldi. Neyse gelmemiştir. Psikopat Coşku'dan kaçamazsınız. Psikopat Coşku her yerde. Seni bırakayım. Biraz da style yapayım. Niye? Neden? Neden Coşku? Niye? Bu iş burada bitmemiş dedim lan. Şapkam. Bunu sen istedin lan. Sen kaşındın lan. Yine mi? Olamaz. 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 Ya coşku kaçar. Oh.